Gençlerle ilgili bir mesele var, şimdi ona bakalım. Ee, bu iki gün sürecek bir fuar var ve binlerce öğrenci gelecekleri için bir yol haritası çizecekler. Başakşehir'de Üniversiteler Tanıtım ve Eğitim Fuarı kapılarını açıyor. Hasret Kaya notlarıyla karşımızda. Hasret.
Aslında yükseköğretim kurumları sınavı için geri sayımdalar öğrenciler. Tabii gelecekleri için önemli bir planlama. Dolayısıyla e, bu karar süreçleri oldukça önemli ki bu karar süreçlerinde destek almaları da oldukça mühim ki çoğu zaman ailelerinden o desteği alamıyorlar. Bir eğitim danışmanı gerekiyor ki bu imkana ulaşabilmek bazıları için çok da mümkün olmuyor. Başakşehir'deyiz. Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu'na mikrofon uzatacağız. Efendim şu anda çok sayıda üniversitenin bulunduğu, standlarının bulunduğu bir çadırdayız. Burada öğrenciler hangi ilçelerden geliyor, nasıl destek alıyor onu sorayım size.
Evet, öncelikle Mutluluğun şehri Başakşehir'imize hoş geldiniz. BÜTEF Fuarı aslında bizim her sene yapmış olduğumuz e, bir fuar. Üniversiteye hazırlanan öğrencilerle üniversitelerin buluştuğu bir fuar. Pandemiden dolayı üç yıl ara vermek zorunda kaldık. Bu sene tekrar başladık. Bu yıl sekizincisini düzenliyoruz. Çadır içerisinde yaklaşık kırk tane üniversitemiz var. Kendilerini burada tanıtıyorlar. Üniversiteye hazırlanan öğrencilerimiz de birebir bu standlardan bilgi alıyorlar. E, soruyorlar, meraklarını gideriyorlar. Aynı zamanda Başakşehir Belediyesi'nin gençlerimiz için e, hazırladığı birçok imkan var. Biz onları da tanıtmış oluyoruz buradan. Örnek konservatuvara hazırlık kursları, özel yetenek kursları gibi birçok e, kurslarımız var ve bunları tamamı ücretsiz. Biz gençlere onların da tanıtımlarını yapıyoruz. Üniversiteye hazırlanan gençlere yapmış olduğumuz destekleri anlatıyoruz. Ee, özellikle e, bu fuar, e, buradan da hatırlatalım gençlere, iki gün sürecek. Başakşehirli'ye özel bir fuar değil. İstanbul'un çeşitli semtlerinden de gençlerimiz gelebilir. Bizim kapımız her gencimize açık. E, işimiz gücümüz onlar için zaten. Bütün çabamız onlar için. Onlar hayallerine kavuşsun istiyoruz. İstedikleri üniversiteleri kazansın istiyoruz. Çadırımız iki gün onları bekliyor. Buradan duyuralım. Gençler koşun koşun gelin.
Bir taraftan da efendim şöyle bir çadırdan dışarı çıktığınız zaman otobüslerle aslında çok sayıda yüksek bir katılımı da gördük geldiğimiz bu noktada. Kaçıncı kez düzenlendiğini sorayım. Bir de katılımı nasıl önceki yıllara göre nasıl değerlendiriyorsunuz? Pandemide bir ara verdik dediniz ama katılımı nasıl değerlendirirsiniz?
E, bu yıl BÜTEF'in sekizincisini düzenliyoruz. Gençlerimiz aslında biliyor. Özellikle Başakşehir'deki gençlerimiz biliyor. Katılım çok yoğun. Sizler de zaten görüyorsunuz. E, gençlerimiz burada yoğun bir şekilde katılım sağlamış. Bir de özel talep eden okullara biz servis gönderiyoruz. Onların ulaşım imkanlarını sağlıyoruz ki onlar daha sonra e, keşke bize de bu imkanlar sağlansaydı den, demesinler diye. E, onların bu imkanları da var. Otobüslerle, servislerle buraya ulaşabiliyorlar. Şu anda bulunduğumuz mekan Kayaşehir Meydan'dayız.
Kayaşehir Meydan ulaşımı kolay bir yer. İstanbul'dan da gençlerimiz gelebilir. Hazır burada birçok üniversite varken bu üniversitelerden e, detaylı bir şekilde bilgi alabilirler. Her şey onlar için, e, yeter ki hayallerine kavuşsunlar.
Teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Biz de standları şöyle bir dolaşalım kameraman Buğra ile birlikte. E, şimdi bir taraftan tabii çok sayıda üniversite var dedik. kırk kadar üniversiteden bahsediyoruz. Şöyle e, ilerlediğimiz zaman hem İstanbul Üniversitesi, Milli Savunma Üniversitesi ve buna ek olarak özel üniversiteleri de bulunduğumuz bu noktada görebiliyoruz. Tabii hem eğitim danışmanlarından bilgi alabiliyorlar. Diğer taraftan tabii burada kafalarındaki soru işareti, işte okuma, okumak istedikleri bölümler her neyse onlara ilişkin bilgi alıyorlar ve neler yapılacağı, nasıl bir yol izlenebileceği noktasında bilgi alıyorlar. Tabii sınava da az bir süre kaldı. Onlar gün sayıyorlar ki bu sınav oldukça önemli şüphesiz ki geleceklerini planlamak adına. Biz ayrıntıları toplamaya, buradaki öğrencilerle konuşmaya devam edeceğiz. Sözü tekrar sana bırakalım Gözde Şeker.